Ya abilerin gülü gelmiş. Evin neşesi miymiş bu? Abim benim kusura bakma ben gelemedim seni almaya. Bizim yarın bu düzeltme toplantısı var ya. Onun hazırlıklarıyla falan uğraştım ben yani. Kızmadın değil mi? <laughs>
<laughs> Yok Vedat'cığım, niye kızayım ya? Bunlar ehemmiyetsiz şeyler. Bindim bir taksiye geldim.
Abi sen kızardın. Niye kızmadın?
Kızmak yok Vedat, kızmak yok. 3 günlük dünyanın 5 gününü kavgayla mı geçireceğim? Kızmak, mızmak yok.
Nasıl ya?
İnsanları sev Vedat. Sorunlarını kavgayla değil, sevgiyle çöz. Hep sevgiyle çöz. Kızmak yok. Bak şunu bil. Sen başkasına kızıyorsan eğer aslında kendine öfkeleniyorsundur.
Abi sen iyi misin? Gene beni korkutuyorsun ha.
Oğlum ben aşmışım bunları ya. Benim kendimle bir kavgam, kendime bir kızgınlığım kalmamış ki artık. Ben her şeyi yapabilen, kendime yetebilen bir insanım Vedat. Benim hırsla, kavgayla, gürültüyle bir işim kalmamış ki. Ben olmuşum lan.
Ya abi bu 2 günde böyle nasıl bir toplantıymış ki bu ya? Sen beni de yazdırır mısın oraya Salih abicim bakayım?
<laughs> Toromanım benim. Toplantının bir önemi yok Vedat. Önemli olan sensin, benim, biziz. Eğer biz istersek ama gerçekten istersek o zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok Vedat. Küçüğüm. Ama sen daha çok yolun başındasın. Sabretmen lazım. Bir gün sen de olacaksın.
Abi.
Şşş. Bu anın büyüsünü bozma. Ben yatıyorum artık. Huzurlu bir uyku. Tek isteğim buydu.
Abi sen yoga moga mı yaptın? Tibetlere mi gittin kaşla göz arasında? Ya iyi misin Salih abi ya?
<laughs> Üniversite okuyamadık ama.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.